Arkadaşlar bu yol 2 yıl nöbet tutulan nöbet alanının yolu. Aynı zamanda Akbelen Mahallesi'nin yolu. Bugün uzun zamandan sonra bir 50 kişilik grupla içeriye girdik. Gördüğümüz manzara işler acısı. Bizim nöbet alanımız karakol alanı olmuş. Sanki düşman işgalinden kurtarılmış bir alan gibi bir düzenleme yapılmış. Ardından köye çıktık. Köye giderken tel örgüler zeytinliklerin kıyısında, bitişiğinde. Dinamitler patlıyor köydeki evlere 100 metre mesafede. Daha yukarıda tel örgünün dışında kalan yerlerin de tıraşlandığını gördük. Yani ağaçları katledenler hızlarını alamamışlar. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın şirkete maden işletme izni verdiği sahanın dışında da kesim yapmışlar. Bu açıkça orman kanununa aykırı hareket etmektir. Suçtur. Bunu şayet orman işletmesi yaptıysa o görevliler de bu suçu işlemiştir. Bunun soruşturulması gerekiyor. Daha yukarı çıktığımız zaman cehennem çukurunu gördük. Cehennem çukuru devasa bir alana yayılmış. Zeytinlikler molozların altında kalmış. Işıkdere'nin geldiği vadinin önü kapatılmış. Işıkdere'nin yolu güzergahı değiştirilmiş. Kanalın yeri değiştirilmiş. Devlet su işleri ne işe yarar? Devlet su işleri bunların hepsini incelemesi gerekiyor, denetlemesi gerekiyor. Onlar izin vermeden bu işler olmaz. Eğer izin verdiyse orada işlenen ekokırım suçuna devlet su işleri de ortak olmuş demektir. Kanyonların önü tıkanmış. Gerçekten bir şiddetli yağmur gelse o alandaki tüm maden atıkları tüm ovaya, bölgeye yayılacak. Denize kadar gider bu atıklar. Gerçekten ciddi bir halk sağlığı sorunuyla karşı karşıyayız. Çevre sağlığı sorunuyla karşı karşıyayız. Bununla ilgili olan çevreden sorumlu merciler, sağlıktan sorumlu merciler, duyarlı olan herkesin sahip çıkması, herkesin ses çıkarması gerekiyor. Mesele sadece İkizköylülerin bir meselesi değildir. Akbelen ormanda yapılan katliam, burada yaşanan hukuksuzluklar geleceğimize ilişkin, yaşamımıza ilişkin, çocuklarımızın geleceğine ilişkin bir katliamdır. Buna dur demek zorundayız. Bugün dur diyemezsek yarın doğanın bize biçeceği cezanın altından kalkamayız. Teşekkür ederim.